Bu videoda size eski hesabımı ve yeni hesabımı tanıtacağım. Hesabımı tanıtırken size oyundaki en çok sevilen kostümlerin hepsini göstereceğim. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bu videoda size eski ve yeni hesabımı tanıtacağım. Şu an eski hesabımdayım. YouTube'a ilk başladığımda ve oyuna ilk başladığımda ben bu hesabı kullanıyordum.
Orada genelde Neymar olurdu işte.
Ben hala dolaşıyorum.
Şimdi size bu hesabın bütün ayrıntılarını, kulübünü, her şeyini tanıtacağım. Arkadaşlar öncelikle savaşçılarımıza şöyle giriyoruz. Gördüğünüz gibi en çok kupaya da ayarladım zaten. En üst sırada Shelly'miz var. Gördüğünüz gibi 26. kademeye kadar kasmıştım ben bunu videoda. Shelly'de fazla bir kostümüm yok. Sadece iki tane kostüm var. Zaten bildiğiniz gibi bu benim ilk hesabım. Bu hesaba başladığım zaman ben oyunla alakalı hiçbir şey bilmiyordum. Bütün taktikleri, tavsiyeleri sizden alıyordum. Hatırlayanlar çıkacaktır o zamanlara. İkinci sırada Stu'muz var. Bunların kupası normalde daha yüksekti. Ama sezon sıfırlandığı için otomatikman kendi kendine düşmüş. Bunda iki tane kostümümüz var. Korkunç Stu var ve normal Stu'muz var. Aslında bu da kostüm de sayılmaz pek. Bundan sonra Dynamike geliyor. Dynamike'a güzel bir kostüm almıştım. Gördüğünüz gibi iki tane kostüm var. Biri Koç Mike, kırmızı kırmızı topları da sektiriyor böyle.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Diğeri de Tengu Mike. Tengu Mike'i görünce aklıma bir akım geliyor. Neyse devam. <laughs> Bu arada arkadaşlar yeni hesabımı görünce çok şaşıracaksınız eğer bu hesapla beni tanıyorsanız. Diğer hesabımda çünkü bütün karakterlerin en iyi kostümleri falan var ve ben bu kostümleri sizlerin oylamasıyla almıştım. Yani eğer kostüm alacaksanız benim aldığım kostümleri de alabilirsiniz. Çünkü zaten sizlerin oylarıyla almıştım o kostümleri. Yani en iyi kostümler diyebiliriz. Devam ediyoruz. Burada Kit'imiz var. Abi Kit bence oyundaki en iyi karakterlerden biri. Bence Edgar ve Kit aşırı güçlü bir karakter tekli hesaplaşma için. Kit'te gördüğünüz gibi bayağı bir kostümümüz var. Şöyle hepsi Brawl Pass'ten çıkmıştı eski sezonda. Burada Kit Boxer'ımızın normal kostüm var. Kırmızı böyle. Altın pençe olan Kitboxer'ımız var. Ve kara pençe olan Kitboxer'ımız var. Bence en iyisi kara pençe. Bir de ben Kit'te arkadaşlar şey anlamıyorum. Bence Kit suikastçı olması gereken bir karakter. Yani Edgar gibi olması gerekiyor. Bana birazcık garip geldi açıkçası destek olması. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepsini tek tek gösterip sizi sıkmayacağım. Ben en iyi kostümler olanları gösterip geçeceğim arkadaşlar. Şu Brock'u da göstereyim. Brock'ta da Super Ranger pembe Brock var. Bunu ben ne ara aldığımı hiç hatırlamıyorum. Ama Brock da ilk oynadığım karakterler arasındaydı. Aa, bir de hayatımdaki ilk hiper şarjımı aldığım karakter Bull bu arada. Bunu da şöyle göstereyim. Benim için bu bir ilk arkadaşlar. Genellikle kostüm olanları göstermeye çalışıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Serseri Mortis'imiz de var. Mortis'imizde 3 tane kostüm var. Mortis sahilde var. Elinde böyle plaj çantası falan, garip bir kostüm bu. Pelerinli melerini ben anlamadım. En çok oyu alan kostüm Serseri Mortis'te, o yüzden ben bunu almıştım zamanında. Bir de oyunun herkese bedava verdiği pötür şapkalı Mortis var. Bence Bu kostümdense fötür şapkalı daha çok yakışıyor. Ben o yüzden bunu kullanmayı tercih ediyordum başlarda ama sonra Serseri Mortis alınca Serseri Mortis'e geçmiştim. Bu hesapta çok da gösterecek bir şey yok. Çünkü benim ilk hesabım olduğu için oynamayı da bilmiyordum o zamanlar. Karakterler burada gördüğünüz gibi toplamda zaten 35 tane karakterim var. Çok da bir karakterim yok zaten. Gösterecek de pek bir şey yok bunun açıkçası. Burada pembe Piper'ımız da var. Piper'ı biliyorsunuz seviyorum arkadaşlar. Bayağı iyi bir karakter. Oynaması en zevkli karakterlerden biri bence. Birazcık da yetenek gerektiren de bir karakter. O yüzden seviyorum. Şimdi profilimizi de göstereyim arkadaşlar. Bu arada ben savaş kartlarını hiç hayatım boyunca ayarlamadım. Bugün ilk beraber ayarlayacağız. Şimdi buraya bir simge seçeceğim. Ne seçsem diye düşünüyorum. Burada gidip karakterleri seçmektense arkadaşlar şu aşağıda ben şu Kit'in kafasını koyayım buraya. İkinci olarak da sevdiğim karakterlerden olan Dynamike'ın kafasını şöyle yerleştirelim. Biliyorsunuz bizim kanalda klasiktir. Her videoda bir kere oyun bozulur. O yüzden şu Wi-Fi işaretini de koyalım. Oyunun bozulduğunu bize simgelesin. Zaten ünvan olarak da bir tek altın ejderhamız var. O yüzden bunu masum masum koyalım böyle. Bu hesapta zaten en sevdiğim karakter Mortis olduğu için ayarlı şekilde geldi. Size kulübümü de göstereyim bu hesapta. Ondan sonra size yeni hesabımı göstereyim. İçinde bolca kostüm bulunduğu hesaba geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kulübün başkanıyım İmparator YT2 diye. 630 bin kupada bu kulübümüz. Üyelerimiz de gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. 30 kişiyiz toplamda. Kulübümüzde yer açıldıkça da üye alımı yapıyoruz. İsterseniz takip edebilirsiniz girmek isterseniz. Şöyle bir de arkadaşlar her hesapta kulübün en iyi üyesinin hesabının bir kısmını inceleyeceğim. Şöyle bakalım Fıstık kardeşimize. İsmi de garipmiş. Bu arada ben ne zaman baksam mesela birinin hesabına hep en yüksek kupalı karakteri Meg oluyor. Acaba Meg'li kupa kasması çok mu kolay? Baksanıza 30. ranka kadar çıkartmış adam mesela. Demek ki herkes Meg kastığına göre arkadaşlar Meg'i kasması kolay. O yüzden ben de Meg'i ileride alabilirim. Arkadaşımızın 79 tane savaşçısı var. Gördüğünüz gibi çoğu 20. rütbe üzerinde. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bayram olmasına rağmen kulübümüz şu an bayağı bir aktif. 8 kişi aktifimiz var. Sürekli zaten gördüğünüz gibi sohbet muhabbet dönüyor burada. Şimdi arkadaşlar ana hesabım olan hesaba geçeceğim. Benim yeni hesabım, yani bu hesabım eski hesabım olduğuna göre o hesabım da yeni hesabım. Şimdi arkadaşlar yeni hesabıma geçiş yapıyorum Supercell ID'den. Arkadaşlar yeni hesabımıza geçtik. Belki siz beni bu hesapla tanıyor olabilirsiniz. Belki de diğer hesapla tanıyor olabilirsiniz. Ama bu benim yeni hesabım arkadaşlar. Hesaba girer girmez bize Anka Crow karşıladı. Böyle keskin bakışlarıyla bize hoş geldin işareti yapıyor. Şimdi öncelikle profilden başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an aşaması gizemli 1. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bronzu, gümüşü, altını, elması geçip gizemliye kadar ulaştık. Ve hepsini rastgele insanlarla yaptım. Kanalda zaten videosu var. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi profile girelim arkadaşlar. Buradan simgeleri falan düzenleyelim. Buradan hangi simgeyi seçsem diye düşünüyorum. Şu Crow'a baksanıza nasıl asaletli duruyor. Anka Crow. Oy oy oy. Kırmızı gözlü şeytanım benim. İlkine bunu koyacağım arkadaşlar. İkinciye ne koysam diye bakıyorum. Galiba bu Robo Dynamike'ın civcivi. Şunu koyalım böyle tatlı tatlı dursun burada. Bu da bizim hesabımızı temsil etsin. Bir yerde böyle asabi ve şeytani karakter olan Crow'u koyduk. Buraya da böyle tatlı bir karakter olan civcivimizi koyduk. Robo Mike'ımızı. Şimdi rozet olarak da buraya farklı bir şey seçmek istiyorum.
Havalar çok sıcak olduğu için arkadaşlar ben buraya sıcaklığı da temsil eden bir karakter olduğu için ateşli Crow'umuzu koymak istedim böyle. Elinde ateşler falan var zaten. 3 tane ünvanımız var. Ben buradan sonsuzu seçeceğim. Yani bu ne demek oluyor? Benim size karşı sevgim sonsuz. O yüzden ben buradan sonsuz seçtim. Burada en sevdiğim karakter Crow olarak seçili ama ben bunu değiştireceğim. Çünkü şu an en sevdiğim karakter Crow değil. En sevdiğim karakter hangisi olduğunu açıkçası bilmiyorum ama Dynamike'ı aşırı seviyorum. Çünkü bir karakter arkadaşlar her oyun moduna gider mi? Eğer gerekli şekilde iyi oynarsanız Dynamike'la istediğiniz kupalara çıkabiliyorsunuz ve istediğiniz hareketleri yapıp bütün karakterlere karşı oynayabiliyorsunuz. O yüzden ben Dynamike seçtim ve şimdi sırada savaşlarımız var. Şöyle savaşlarımıza girdik. Gördüğünüz gibi en çok kupada bir sürü karakterim var. Bu hesapta 45 tane karakter var ve bütün karakterlerin neredeyse en güzel kostümleri var. Şimdi Spike'la başlayalım. Bu arada size bir bilgi vereyim. Bu hesapta 25. rütbe gördüğünüz karakterlerin hepsini ben videoda kastım. Yani nasıl yaptım, nasıl ettiğimi, taktikleri, bütün detayları ben videomda zaten paylaştım. Eğer beni yeni tanıyorsanız o videolarıma da bakabilirsiniz. Şimdi en yüksek karakterim olan Spike'tan başlayalım. Gördüğünüz gibi bizi direkt çizgi film Spike karşılıyor. Bence oyundaki en güzel kostümlerden biri. Aşırı tatlı bir kostüm. Bakın arkadaşlar, zeytin zeytin gözleri var. Ağzında zaten kalp detayı var gördüğünüz gibi. Spike'da bir tane kostüm var. Çünkü her hesaptaki en iyi kostümü almaya çalıştım. Çizgi film Spike mutlu bir kostüm. Diğer karakterlere geçelim şimdi. Sıradaki karakterimiz Poco arkadaşlar. Poco'nun da en güzel kostümünü siz CCTV Poco olarak seçmiştiniz. Ben de o yüzden bunu almıştım. Gördüğünüz gibi böyle insana da benzeyen bir kostüm. Poco'nun diğer kostümlerine göre. Benim bu kostüm arkadaşlar puanım 10 üzerinden 8 olabilir. Bence gerçekten güzel bir kostüm. Sonraki karakterimiz arkadaşlar Bibi. Bibi de 25. rütbede. Gördüğünüz gibi Thor Bibi arkadaşlar. Bence oyundaki abartısız en iyi kostümlerden biri. Yani konsept olarak çok güzel. Zaten Bibi'de bir tane kostüm var ama ben şu kostümü de aşırı fazla seviyorum. Bunun animasyonları bence Thor Bibi'den daha iyi arkadaşlar. Oyunda çünkü birkaç kere karşıma gelmişti. O yüzden ben olsam bu kostümü de alabilirdim. Ama en çok oyu olan Thor Bibi olduğu için ben de o yüzden Thor Bibi'yi almıştım zamanında. Devam edelim. Şimdi birazcık hızlanalım arkadaşlar. Sizi de sıkmak istemiyorum. Tek tek hepsini göstermeyeceğim. Mortis'te gördüğünüz gibi Serseri Mortis kostümümüz var. Fang'de bal kabağı Fang var. Gerçekten oyundaki en karizmatik kostümlerden biri. Size oynarken aşırı bir güven veriyor. Böyle insanlar sizden korkuyor. Crow'da iki tane kostüm olması lazım. Aynen. Biri Anka Crow, biri de Haydut Crow. Crow'un en sevilen iki kostümlerinden biri. Bence arkadaşlar Haydut Crow da Anka Crow'a denk bir kostüm. Çünkü ikisinde vuruş animasyonları falan 10 numara. Ama tabii ki de en sevilen kostüm Anka Crow. Soracaksınız niye hepsi 9. rütbede abi diye, niye hiçbirinin hiper şarjı yok diye. Çünkü arkadaşlar bu hesabım yeni bir hesap olduğu için altın bir türlü çıkışmıyor.
Her bir imparatora bir altın.
Altınların hepsini 24 saat boyunca kupa kasma videolarında karakterleri 9'a yükseltmek için kullanıyorum. Yoksa videolara yetişme ihtimali olmuyor. O yüzden ben 9. seviyede bırakmak zorunda kalıyorum. Zaten en aşağıda gördüğünüz 1. rütbedeki karakterlerin hepsi de 24 saat videosunda hazırlıklı karakterler. O yüzden bunları da bilerek kasmıyorum. Bazen Brawl Pass görevlerini yapmakta bile zorlanıyorum. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar Leon. Leon da çok sevilen bir karakter. Benim Leon'da iki tane kostüm var. En sevilen kostüm tekrardan Sel Leon seçildiği için ben bunu almıştım, hatırlıyorum. Bunu da efsanevi Star DLC'sinden çıkartmıştım. Bence Seli Leon da böyle ördek gibi böyle garip bir karakter ve bayağı bence tatlı da bir karakter. Sıradaki karakterimiz Draco arkadaşlar. Oyuna en yeni gelen karakter. Bunun videosunun çekilmesi çok istenmişti. O yüzden ben Draco'yu direkt erken erişime satın almıştım. Böyle ejderhaya binen bir eski çağ karakteri gibi. Ama sanki Poco'ya da benzeyen bir karakter. Yorumlarda bayağı bir görmüştüm. Draco'nun iki tane kostümü var. İkisi de bende mevcut şöyle. Bir tanesi sanki şeytani tarafı temsil ediyor. Bir tanesi iyiliği temsil ediyor. Sıradaki karakterimiz herkesin, bütün Türklerin main'i olan ve oyunda en çok oynanması sevilen ve en çok oynanan karakter olan Edgar. Edgar'ı ben de oynamayı çok seviyorum. Ama karşıya gelince arkadaşlar bir tık çıldırıyorum. Çünkü gerçekten karşısında oynaması çok zor bir karakter. Şöyle kostümünü göstereyim. Bende iki tane kostüm var. Biri Kara Maskeli Edgar. Herkes olan bir kostüm ve oyunun en ucuz kostümü. Diğeri ise Doktor Edgar arkadaşlar. Ama bence bu sefer farklı olarak Edgar'ın en güzel kostümü Mecha Edgar. Ama bayağı pahalı bir kostüm. Bence Mecha Edgar'dan sonra da en iyi kostüm arkadaşlar Doktor Edgar. Vuruş animasyonları falan aşırı iyi. Bir sonraki karakter ise video montajlarına, video editlerine konu olan karakterimiz Dynamike. En çok sevilen kostümü Robo Mike bende var arkadaşlar. Ama bildiğiniz gibi bütün prolar niye bilmiyorum Aşçı Mike'ı tercih ediyor. Sanki bu kostümü olan Dynamike'lar daha da iyi oynuyor gibi, ben anlamadım. Belki de bunun bir anısı falan vardır, bilmiyorum. Bilenler yorumlarda belirtebilir. Ama oylama yaptığım zaman en çok sevilen kostümünün Robo Mike olduğu ortaya çıktı. Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar Emz. Emz çok sevilen bir karakter değil ama bence aşırı güçlü bir karakter. Neden bunu kimse sevmiyor bilmiyorum ama gerçekten sevilen bir karakter değil. Oylamada falan da böyle Emz'i oynamamı isteyen çok kişi yoktu. Ve en çok sevilen kostümü DJ Emz olduğu için ben DJ Emz'i almıştım. Yani ben hangi kostümleri aldıysam sizin en sevdiğiniz kostümler. O yüzden ben bunları aldım zaten. Bu arada bence aşamalı oynayan herkesin hesabında yüksek seviyede bir tane Emz'in olması şart. Çünkü elmas kapmaca olsun, sıcak bölge olsun, Emz en iyi karakter oralarda. Sıradaki karakterimiz Buzz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bende bir sürü Buzz kostüm var. Neredeyse hepsi var. Bence Buzz'ın en iyi kostümü burada Mor Fener Buzz, çok şekil duruyor böyle morlu falan böyle. Ama Godzilla Buzz da çok iyi. Hiper şarja basınca karakter büyüyor falan. Baktığın zaman en iyi kostüm Godzilla Buzz olabilir arkadaşlar. Benim en sevmediğim Buzz kostümü ise yapımcı Buzz.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Bir insan neden yapımcı Buzz'a para verir ben de bilmiyorum. Ben ilk çıktığı zamanlar almıştım bunu. Ya da kutudan mı çıkmıştı? Bir yerden gelmişti. Bence Buzz'ın konseptine hiç uymayan bir kostüm. Çünkü Buzz arkadaşlar baksanıza agresif böyle şeytani bir karakter gibi duruyor. Ama böyle yapımcı Buzz biraz daha böyle sevimli duruyor. Bence o yüzden Buzz'a gitmemiş. Gördüğünüz gibi göstereceğim 2-3 tane daha karakter kaldı. Onları da hızlıca göstereyim. Burada herkesin aşık olduğu bir karakter Piper abi. Piper'da arkadaşlar benim yine en sevilen kostümü Bayraktar Piper seçilmişti. Ben de o yüzden Bayraktar Piper var ve aşamalı ödül olarak da Kelebek Piper çıkmıştı. Bence bu kostüm de çok iyi. Zaten oylama açtığımda bu ikisinin oyları neredeyse yarı yarıyaydı. Ufak bir farkla Bayraktar Piper kazanmıştı. Bence iki kostümü de alabilirsiniz. Sıradaki karakterimiz Colt arkadaşlar. Colt da bayağı yetenek gerektiren ve zor bir karakter. Ve en sevilen kostümü ise Kara Melek Colt.
Ben buna gidip 300 taş vermiştim galiba. Pahalı bir şey almıştım. Ama meğersem bu kostüm zaten önceden bedava verilmiş. Ben gidip buna bayağı bir para vermiştim. Sonra da pişman oldum. Herkes yorumlarda abi niye aldın falan yazmıştı. Sağlık olsun. Şimdi sırada arkadaşlar iki tane göstereceğim karakter kaldı. Biri Cordelius, gördüğünüz gibi Odin Cordelius. Yine oyunun en iyi kostümlerinden biri. Ben Cordelius'u da çok seviyorum. Oyunun en güçlü karakterlerinden biri. Bence bir tek kötü yanı var arkadaşlar Cordelius'un. Abi adamı ultiye alınca biz niye adama aksesuar basamıyoruz? Ben onu anlamadım. Onu nerfleyip kaldırırlar. Yoksa eskiden bayağı güçlüydü. Bull zaten biliyorsunuz. Herkesin oynadığı bir karakter. Bull'un da en güzel kostümünün ben başıboş Bull olduğunu düşünüyorum. Uzay boğası Bull da çok güzel de o şu an satışa çıkmadığı için bende yok. O yüzden bende gördüğünüz gibi bu 4 tane kostüm var. Bence 4'ü de güzel. Daha fazla göstereceğim arkadaşlar. Çok da bir karakter yok yani. Bunların da pek bir olayı yok. Zaten hepsini ben 24 saat videoları için saklıyorum arkadaşlar. En sevdiğim karakteri soracak olursanız dediğim gibi Dynamike'ı çok seviyorum. Dynamike'ı oynamaya bayılıyorum. Şimdi size kulübümü göstereyim. Bu benim ana kulübüm. Gördüğünüz gibi bu kulübün kupası diğerine göre bayağı yüksek. Bunun 900 binden fazla kupası var arkadaşlar ve herkesin kupaları falan bayağı yüksek. Bu kulüpte en yüksek kupalı arkadaşımız Laz olduğu için şimdi onun hesabına birkaç yorum yapayım ben. Şöyle hesabına girdiğimiz zaman görüyoruz ki herkesin aksine en iyi karakteri Meg ya da Edgar değil. Brock oynamayı seven bir arkadaşımız. Zaten 11. rütbede çıkartmış gördüğünüz gibi. Normalde başkasının hesabına bakarsanız Brock görmeniz birazcık zor. Çünkü Brock biraz da zor bir karakter ama bu arkadaşımızın en yüksek kupalı karakteri Brock. Vallahi helal olsun. Demek ki iyi oynayan bir arkadaşımız ve gördüğünüz gibi peşinde Kit, Shelly, Surge falan takip ediyor. Bu arkadaşımız da bütün karakterlere hakim. Baksanıza bütün karakterler 20 rütbe üstü. Sadece yeni çıkan karakterleri falan böyle çok oynamamış galiba. Ve 77 tane karakteri var. Profiline de arkadaşlar tam bir Brock hayranı olduğumuzu görüyoruz. Baksanıza. <laughs> Adam her yere Brock'tan bir şeyler koymuş böyle. Eğer bu videoyu izlersen ona da selam olsun. Ortaya şöyle Robo Dynamike'ımızı alalım arkadaşlar. Simgemizi de değiştirelim hazır gelmişken unutmadan. Anka Crow aşırı şekil duruyor ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama baksana şu karakterin tipine. Oy oy oy. Şunu şöyle bir seçelim. Simgemiz de böyle olsun. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten attığınız yorumlar, videoya gelen like sayısı beni aşırı mutlu ediyor. Videoyu beğenirseniz de sevinirim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.